Senin şarjına takmıyorum diye mi böyle davranıyorsun yine bana? Yani ama yani pil diye bir şey var. Allah'ın belası laptop. Selam. Bugün benden uzun zamandır hiç kimse bu kadar çılgıncasına reaction istemiyordu. Böyle arada bir böyle özellikle bilmediğim grupların reaction'ını çok istiyorsunuz. Ama bu reaction'ı yani bu şekilde kimse daha önce çok istememişti çok uzun zamandır. Ben de o gün çıktı. Çıktığı gün zaten çok istek geldi ve ben daha izlememiştim. Ama böyle teaserlarına baka baka deliriyordum işte. Rain'in JYP ile beraber yaptığı şarkı. Bir tek böyle fotoğrafları falan görüp böyle like'lıyordum. Galiba teaser çıktı mı, izledim mi onu bile hatırlamıyorum yani. Ama bekliyordum zaten. Yani çünkü yani Rain'le JYP yan yana benim için getirebilirsiniz yani şu <laughs> dünyada bir tek, anlatabiliyor muyum? O yüzden şimdi müzik videoyu izleyeceğim. 31 Aralık'ta çıkmış arkadaşlar. Bugün ayın 5'i. 5 gündür reaction çekeceğim için izlemedim ben bunu. Siz bunu cumartesi izleyeceksiniz gerçi. Bakayım siz ayın kaçında izleyeceksiniz bunu? 9'unda. 9'unda yayınlayacağıma dair size bir söz vermiştim. Evet. İzleyelim. Aşırı merak ediyorum. Altyazı var mı?
형 요즘 좋으시겠어요? 하는 일마다 다 잘 되시니까.
아, 똑같지 뭐. 너야말로 요즘 난리도 아니던데. 명성이 자자해.
그래도 형 따라가려면 멀었죠 뭐.
금방 따라잡겠던데. 넌 수단과 방법을 안 가리니까.
그거 다 형한테 배운 건데요 뭐.
Adı neydi şarkının? Switch to me. Ha, aa. <laughs> Aşırı eğleniyorum şu an. Aşırı eğleniyorum şu an.
네가 너무 아까워. 네 남자를 본 적은 없어도 뭐라 설명할 순 없어도 네 옆에 내가 맞는 것 같아. 내게 기회를 줘.
Ama ben otaboka ağlıyorum artık, yeter. Ağlamayacağım.
네가 남자가 아니다는 알아.
Bu JYP şarkısıdır arkadaşlar.
하지만 자리가 탐나.
난 여자가 있는데.
나쁘지 않은 사람인 것도 알아. 하지만 그와 있기에는 네가 너무 특별하잖아.
너를 어떻게 대주니? 네가 얼마나 특별한지 알기는 것 같니?
At!
지금 내가 널 바라보는 눈으로 나를 바라보니
Beyaz atlı prens dediğim şey bu değil arkadaşlar. Kendimize gelebilir <laughs> Zaten bu ne AQ diye baktılar.
네가 너무 아까워. 네 남자를 본 적은 없어도 뭐라 설명할 순 없어도
네 옆에 내가 맞는 것 같아.
Burada kim eksik biliyor musunuz? Wooyoung. Wooyoung da olsaydı burada.
나로 바꾸자. 제발 나로 바꾸자. 제발
나로 바꾸자. 제발 나로 바꾸자. 제발. 네 남자가 누구니 널 이렇게 혼자 두고 다니니. 나 같으면 자식 손자 생긴 후에도 절대로 널 혼자 두지 않아.
JYP rap'i.
Let me love you and hold ya.
날 봐 지금 이 기회 다시금 오지 않을지도 몰라. 그러니 금반지 바라보지 말고 나만을 바라봐. 내 눈 속에 비치는 네 미소를 봐봐. 너를 어떻게 대주니? 네가 얼마나 특별한지 알기는 것 같니?
Oh! Aa, gerçek bir sidik yarışı gerçekten. Bu şeyin rooftop'ı. 2 PM Call My Name. Neydi lan şarkının adı? <laughs>
네 옆에 내가
Bir saniye. 2 PM Call My Name. GOT7'ın şarkısıdır o bir kere. Selam. Şey ya, 이 노래 듣고 들어와. Come Back When You Hear That Song'daki rooftop değil mi bu? Şeydeki de aynı zamanda Rain'in hangi şarkısıydı o? Rain'in bir tane böyle. Şu hangi şarkıydı? Bildin mi? Onun rooftop... Bakacağım ben ona. Unutmam inşallah.
맞는 것 같아. 내게 기회를 줘. 제발 나로 바꾸자. 제발 나로 바꾸자.
Ya böyle yapamazsınız Rain Bey kendinize.
나로 바꾸자. 제발 나로 바꾸자.
Tiplere bak yani. Cidden tiplere bak. Hangisini seçecek? Seçecek mi? Kim? Kime gideceksin? Kime gideceksin? Biri sürpriz sonlu demişti. Ay bir şeye bastım yanlışlıkla, bir dakika. Ay bir şey diyeceğim bu sefer. Bu sefer ağlamayı hak ettiğimi düşünüyorum. Çok ağladım. Hayır ağlamıyorum. Bu kendi çıkıyor. Ağlamak değildir bu. Bu göz akmasıdır bu. Bu nedir ya? Arkadaşlar gözümün bir tarafının köşesinin eyeliner'ı yok artık. Kusura bakmayacaksın. Ay. Biri bana sürpriz sonlu demişti. Sonunu görünce hatırladım. Ay başım ağrıdı şeyden, basınçtan. Ay. Bir şey diyeceğim. JYP'de psy programa başladı ya da başlıyor değil mi? Bu arada sayın şirketin adı neydi? Ne Nation? Çok iyi gelmiyor mu? Bence geleceğin top 3 şirketi Big Hit, sonra da işte Psy abimizin şirketi falan olacak yani. Bana öyle geliyor. Çok iyi ya. Neyse ay çok terledim gülmekten. Bir yandan da vlog çekiyorum da ben. <laughs> Şeydeki rooftop mı? Ben ona bakacağım. Bir saniye. Önce 2PM'in şeysine bakacağım. Önce bir şu klibimizi bir açalım. Şu klibimizi bir açalım. Rooftop sahne. <clears throat> 2PM Come Back When You Hear That Song. Bir de Rain'in hangi şarkıydı o ya? Na na not the can. Şarkının adı neydi? Love Song mu?
손이 날 밀어내.
Evet.
난 네가 생각나. 자꾸만 생각나. 예전처럼.
Asla alakası yokmuş burasıyla. Rain de klibi değilmiş ama 2 PM klibidir bu. <clears throat>
어디에 있든 누구와 있든 잘못했으니 돌아와. 후회하니까
Aynı yer mi burası? Arkadaşlar aynı yer değil mi burası? Arkaya sadece birkaç tane fazla bina inşa edilmiş de olabilir.
순 없어도
Aynı yer değil mi ya?
네 옆에 내가 맞는 것 같아.
Değil galiba. <laughs> Ama yo, aynı yer değil mi? Değil. Değil, değil. Ama <laughs> yani JYP klibi bu. Peki <laughs> benim bunu bu kadar sevmem normal. Başka bir şey var mı? Var mı başka bir şey? <gasps> Bir şey diyeceğim. Canlısı var. Canlısını da izleyelim mi? İzliyorum şu an. <clears throat>
네가 너무 아까워. 네 남자를 본 적은 없어도 뭐라 설명할 순 없어도
네 옆에 내가 맞는 것 같아. 내게 기회를 줘. 네게 남자가 있다는 사실 알아. 그 남자에게 미안하지만 그 자리가 탐나.
Rain'in lenslerinin güzelliğini gördük mü?
하지만 그와 있기에는 네가 너무 특별하잖아.
JYP'nin George Michael'ın
나를 어떻게 대주니 네가 얼마나
böyle izinden gidiyor olması ama
니는
kafamda bunu oluşturamamam, oturtamamam.
지금 내가 널 바라보는
Konuşamadım bile. <clears throat> O şapka falan böyle aşırı George Michael.
바라보니 그게 아니라면 네가 너무 아까워. 네
Geçen gün de George Michael'ın önüm yıl dönümüydü ya.
뭐라
Ya bir şarkıya da benziyor bu. Bir kere bu dans şeydeki dans değil mi?
내게 기회를 줘 나로
JYP'nin Sunmi ile yaptığı When We Disco'daki dans. Ya zaten JYP'nin dansları belli, hep aynı şeyler de. Yani disco zamanından kalma 70'ler 80'ler. 80'ler bile değil. 70'lerle 80'ler karışık.
이 남자가 누구니 널 이렇게 혼자 두고 다니니? 나 같으면 자식 손자 생긴 후에도 절대로 널 혼자 두지 않아. Let me love you and hold ya.
날 봐 지금 이 기회 다시 오지 않을지도 몰라. 그러니 그만지 바라보지 말고 나만을 바라봐. 내 눈 속에 비치는 네 미소를 봐봐. 너를 어떻게 대주니 네가 얼마나 특별한지 여기는 다른 것 같니.
지금 내가 널 바라보는 눈으로 나를 바라보니 그게 아니라면 네가 너무 아까워. 네 남자
İkisini de o kadar çok seviyorum ki.
뭐라 설명할 순 없어도
네 옆에 내가 남은 것 같아. 내게 기회를 줘 나로 바꾸자. 제발 나로 바꾸자.
Ya sen Kim Tae'yi 나로 바꾸자. <laughs> Pardon. Özür diliyorum. O kadar seviyorum ki. Gerçekten çok seviyorum. Bu JYP'nin bu eski tarza takılı kalması artık biraz böyle bir tık aman hani yeni bir şey gelmeyecek, hep aynı şeyleri yapıyor hissiyat veriyor. Ama aslında baktığımızda şarkıların tırnak içinde nostaljik tarzda olması ve dansların nostaljik tarzda olması dışında bir de işte konseptin diyeyim. Şarkılar çok farklı aslında birbirinden. Yani güzel, ben de severim zaten eski şeyleri ve zaten eski yine tırnak içinde tarzda müzikleri de çok dinliyorum zaten. Ama yani yine de ne bileyim yeni bir şeyin eski gibi çıkması yani bu şey gibi olmuyor. Yani vintage akımı var. Babamızın, annemizin vatkalı ceketlerini giyelim gibi olmuyor da daha çok ben ilerleyemiyorum gibi oluyor. Yani JYP bence modern müzik yapmak istemiyor zaten. Bildiğimiz anlamıyla modern müzik. Bir zaten işi değil yani hiç zaten neredeyse tam anlamıyla günümüz müziği diyeceğimiz bir şeyi en son işte ne zaman yaptı diyeyim.
Neydi o siyah kapaklı fotoğrafının yüzünün portresinin olduğu albümün adı neydi JYP'nin? Oldu yani, bayağı oldu, şimdi hatırlayamayacağım. Ama yani işte can da sıkıyor. Bir de şeyi de gördükçe hoşuma gidiyor. Ne bileyim, hırslı da bir adam. Yani K-pop'un da yani artık günümüz, yani first generation yok zaten. Second generation ölüyor yavaş yavaş. Sen hala işte Inkigayo'dur, Music Bank'tir, <laughs> hala chartlarda yarışıyorsun ki ona baş vurarak yani ben geleceğim deyip zaten şey yapabiliyorsunuz. Öyle yoksa her albümü çıkan zaten girmiyor oraya. O listelere veya işte performansa. Neyse. Dolayısıyla hırslı da bir adam. Yani unutulmak da istemiyor belli ki. Ve zaten şey korkusu da var. Yani ben işte artık 60 yaşına 70 yaşına gelince de hala dans edebiliyor olmak istiyorum diyor ve işte sağlık takıntısı var artık neredeyse hastalık derecesinde diyebileceğimiz bir obsesif bir durumu var yani. Falan filan neyse ama tüm bunlar böyle hani kendi kişisel şeyleri, hani başkasına zarar vermeyecek şeyler. Şirket yönetimi, bugüne kadar şirket için yaptıkları, verdiği kararlar ki işte birkaç yıl öncesinde zaten şirketteki karar merci olmaktan çıktı JYP. Eskiden her şey JYP'nin, yani bütün şirket okey desin, JYP hayır dediğinde olmuyordu bir şey. Artık öyle değil. JYP hayır dese de bize ne deyip yapabiliyorlar yine de. Şirket içinde bir karar alınabiliyor JYP'nin onayı olmadan. Dolayısıyla yani şirket dışında sadece bir sanatçı olarak, bir CEO olarak değil de bir sanatçı olarak baktığımızda herkesle, yani her, tırnak içinde herkes tabii bilemeyiz de yani herkesle arasının çok iyi olması şirketin içinde gerçekten işle dostluğu çok güzel bir şekilde ayırabilmiş olduğunu gösteriyor bana. Belki başka şirketlerde de vardır. Bunu göz önünde yaşamıyorlardır. Tabii ki olabilir ama bunu görebiliyor olmak benim çok hoşuma gidiyor. Yani şirketinden kim ayrıldıysa hemen hemen hepsiyle görüşüyorlar. Mutlaka bir yemekten bir fotoğrafları geliyor, bir şey. Bir Jay Park'la o yok yani. Ama onun dışında yani aklıma kim geliyorsa var. Yani Sunny ile var, Wonder Girls'le var, ne bileyim işte Rain'le var ki Rain zaten ilk artistlerinden. Ya Rain'in yıllar önce bir tane belgeseli vardı. Orada anlatıyordu şey diye işte audition'a gittim, beni bilmem kaç saat audition'ı yaptı. Hani birkaç saat zorlamış onu audition'da. İşte annesi hasta o dönem. Ondan sonra bu araştırıyor, öğreniyor işte annesinin hasta olduğunu. İşte paraları yok, hastaneye gönderemiyor Rain annesini. İşte onun yerine JYP alıyor, işte hastaneye götürüyor annesinin masrafını karşılıyor falan filan bir sürü şey yani.
Ta o zamandan beri zaten çok köklü bir arkadaş, yani gerçekten abi kardeş gibi başlıyorlar zaten ilişkilerine ve zaten öyle de devam ediyor. Sonra işte Rain ayrılıyor, kendi şirketini kuruyor. Ondan sonra o da bitiyor. Ondan sonra başka, yani sürekli böyle bir deviyasyon var profesyonel anlamda. Ama ilişkileri hiç bitmiyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Eski jenerasyonla ilgili güzel şeylerden biri. O zaman çok manyakça şeyler yaşanmış. Yani çok çılgın fanlar gerçekten. Ne bileyim, tehditler, bilmem neler, rahat yaşayamama, gerçeküstü ol. Ya şimdi de var tabii ki, yok değil. Hatta şimdi belki daha çoktur rakamsal olarak. Ama o zaman böyle bir şey olduğunda çok büyük bir olay oluyordu. Çünkü çok nadir oluyordu böyle şeyler. Ve işte Rain bir dönemin en büyük yıldızı yani. Rain'den büyüğü yoktu o zaman. Rain'den popüleri yoktu. Rain'di yani her şey. Ve hala da piyasada en çok saygı duyulan adamlardan biri ve hala aktif olması da zaten müthiş bir şey. Ve hala bu kadar iyi görünüyor olması. Ya Allah'ım şu 30 yaşını geçtik, moruk olduk biz artık, şeyini lütfen Rain'le kıralım ne olur. JYP ile kırılmaz. <laughs> Ama Rain'le kırabileceğimize inanıyorum. Adam crop top giyiyor. Lütfen. Bunu kırabileceğimizi düşünüyorum. Yani 30 yaşında birinin crop top giyiyor olması ve işte yeni jenerasyona ayak uyduruyor olmasından bahsediyor olmamız bile saçma. Çünkü 30 küsur yaşında biri zaten yeni jenerasyon. Yani eski değil. Eski olduğunu düşünenler yeni jenerasyon. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? <laughs> Ya adam yaşlı değil yani. O yüzden bu yaş meselesinde ben de artık 30'u geçmiş biri olarak biraz takıntılıyım artık. Müthiş adam. Rain gerçekten 36 zamandan beri bir gram değişmedi. Hatta gençleşiyor galiba. Evlilik de yaramış olabilir tabii. Of course. JYP'ye de evlilik yaradı bu arada. Hatta babalık yaradı direkt. Seviyorum, ikisini de çok seviyorum. Ay sonunda Psy'ın çıkması. <laughs> Sonunda Psy'ın çıkması çok. Keşke kız da şey olsaydı. Hyori. <laughs> Çok iyi olmaz mıydı Hyori olsaydı? <laughs> Neyse olsun. <laughs> Bu kadar. <laughs> Görüşürüz. Bir daha böyle şeyler olduğunda yazın bana, tamam mı? Yani şimdi bu bir garanti reaction'dır yani, anlatabiliyor muyum? Bu Senem'in yapacağı garanti bir reaction'dır. Hasbelkader benim haberim olmaz, bir şey olur falan. Bana yazın bunları, okey? Öpüyorum sizi.